Erkeklerle ilgili yeni gelişmeler var. Şunu da söyleyebiliriz ki bilimin ilerlemesi ve teknolojinin de yardımı ile artık erkekle ilgili kısırlık belki tarihe karışacak. Bu çok iddialı bir şey ama bilim adamları olarak tarihe karışmasını da istiyoruz. Çünkü burada bizim arkadaşlarla yapmış olduğumuz çalışmalarla özellikle Profesör Monsef Ben Khalifa, Sayın Hocamız Halil Russo ve Ahmet Hakan Haliloğlu ki bir takım içinde yeni bir grup oluşturduk. Bu da şiddetli erkek problemlerinin tanı ve tedavisiyle ilgili olan bir grup. Fakat bizim yapmış olduğumuz son beş yıl içindeki çalışmalar gösterdi ki yani biz hep sperm sayımlarında veya bazı testlerle ilgili olarak yani erkeklerin kısır olabileceğini veya kısırlığa kendi erkek olarak katkıda bulunacağını görüyorduk. Ama normal gibi görünen erkek spermlerinin de veya erkeklerin de normal gibi görünmelerine rağmen e, yumurtayı dölleme kapasitelerindeki bozukluktan dolayı ki bu hem genetik yapısı, D N A'sı hem de yumurtanın içine girebilme potansiyellerinin sıkıntılı olmasından dolayı e, gebelik oluşmuyor. Onun için Sayın Hocamızın ve e, Ahmet Hakan Haliloğlu hocamızın yürüttüğü çalışmalar, uluslararası çalışmalarda artık hani e, kişiye özel, çifte özel, erkeğe özel tanı ve tedavi metotlarının uygulanmasıyla artık tedavi edemediğimiz erkeğe bağlı problemlerinin yüzde onun altına hızla girdiğini değil mi e, görüyoruz ve yüzde beşlere falan gidiyor tıbbın yardımcı olamadığı durum. Yeter ki teşhis edelim, kişiye özel çalışalım ve tedaviyi edebilelim. Özellikle hocamız da herhalde e, bu söylediğimiz yani çok şiddetli olan Rosi'den veya şiddetsiz gibi görünen yumurtayla anlaşamayan sperm diyelim değil mi? Bu da ilginç bir laf. Yumurtayla anlaşamayan sperm sendromu. E o zaman anlaşamıyorsa e, çift kadınla erkek evlense bile yumurtayla spermleri iyi anlaşamıyorsa e, bunun bir, bir çeşit e, ne diyelim e, meyvesi olan çocuklara da ulaşma geç olabiliyor. Tabii ki de dediğimiz şiddetli erkek e, kısırlığı problemleriyle uğraşan e, ekibimizin önemli bir başarıları var. Bunlar birazcık yani şeyler tabii ki Avrupa ayarının üzerinde giden bir grup. Ee, özellikle round sperm denilen R O S I vakalarında gerçek olan başarı oranlarını bulan gruptur bu grup.
Çünkü bazen insanlar geliyorlar, işte yüzde yetmiş, altmış gibi sonuçlardan bahsediyorlar. Ama gördük ki bu şiddetli bu problem artık sona doğru yaklaşmış, hiç spermi yok olan vakalarda gibi görünen, hiç spermi yok gibi görünen vakalarda gelişmemiş spermleri bulup bulmak da çok zordur. Onları özel metotlarla yumurta içine e, adapte edip yapıştırıp yumurtanın döllenmesiyle şu anda üç tane doğmuş gebelikleri ve devam eden gebelikleri var. Onun için kendilerini tebrik ediyoruz. Çünkü burada da yarın ve öbür gün e, Asui Tanaka, e, Japonya'da bu işleri yapan birisidir. E, halkımız bunu tanıyor ve Türkiye'de ve Avrupa'da kendi merkezlerini referans merkezi olarak gösteriyor. Ondan da burada konuşacağız. Ama demek ki orada da soru, bizim sorduğumuz sorular. Acaba daha iyi e, dölleyebilen yuvarlak da olsa round spermi nasıl tespit edeceğiz ki daha iyi dölleme ve genetik olarak iyi embriyo elde edelim ki doğurma oranları daha da artsın. Bakın e, yavaş yavaş oraya gidiyoruz. Burada çok önemli bir şey daha kullandık. Demek ki organik sperm seçimi. Bu da ilk defa bir giriş yani. Sonuçta spermi organik ortamda özellikle yumurtanın çevresindeki hücrelerden geçişini, geçebilirliğini kontrol ederek daha iyi spermi seçebilme şansını da yavaş yavaş elde ettik ve e, yani e, erkek infertilitesi problemi yaşayan kişileri de bekliyoruz. Ayrıca da belki kendisi ondan da bahsetmek isteyebilir. Biz hiç sperm bulunmamış veya bulunamayacak diye gelen bize vakalarda, ki bunlar round sperm bulalım da artık son şans için gelelim diyenlerde iyi bir TESE, mikro TESE dediğimiz araştırma tekniğini geliştirerek yüzde yirmi sekiz oranlarında round spermi ararken iyi sperm bulabildik. Yani gelişme spermi bulduk. Bunu da yakında e, Halil Hoca ve ekibi yayınlayacak. Demek ki yani işin sonuna geldi denilen erkeklerde teknoloji gelişirse bazen çok zorlu yüzde sekiz on gebelik oranı veren tekniği kullanmaktan ziyade yüzde yirmilere otuzlara veren tekniği kullanabilme şansını da elde edebiliyoruz.
Hocamızın da dediği gibi tabii ki yani tüp bebek laboratuvarında bizim sperm seçim tekniklerinde ve e, bu azospermi vakalarında e, gerek testis dokusu hazırlama, gerekse mikroenjeksiyon sonrası bu işte hocamızın e, hani tabir ettiği anlaşamama durumlarının etrafından dolaşabileceğimiz bazı metotlarımız var artık.
E, tüp bebek tedavilerinde hani bizim döllenme başarısızlığı, işte kabul etmiyor diyelim yumurta spermi. Bunlara işte belirli e, kimyasallarla, belirli elektrik dozlarıyla biz bu döllenmeme durumlarının çok büyük bir çoğunluğunun artık üstesinden geliyoruz. E, sperm seçimlerinde çok e, ileri e, şekil şemal bozuklukları, hareketlilik bozuklukları, sayı bozukluklarında e, bu mikro akışkan çip teknolojileri, e, yüksek büyütmeli mikroskopların bize sunduğu avantajları da kullanaraktan e, doğru spermi, e, doğala daha yakın olan spermi, hani tabiri caizse biraz daha organik durumları daha iyi seçip e, biz tüp bebek başarı şanslarını e, oldukça yukarılara çekebiliyoruz artık. Erkeklerde tabii ki. Ee, yine bazı erkeklerde ki tüp bebek vakalarının yüzde onuna on beşine tekabül ediyor bu. E, menide hiç sperm çıkmaması durumu oluyor. Biz azospermi diyoruz bunlara. Bunlarda da artık testis dokusunu ameliyatla alıp biraz daha farklı bir doku hazırlama metoduyla sperm bulma oranlarını artırabiliyoruz. Geçmişte sperm bulma oranlarımız yüzde yirmilerde dolanıyorken özellikle sıkıntılı hastalarda, daha önce geçirilmiş ameliyatları olan hastalarda şu an artık otuzlara kadar çıktı bu. Normal sperm bulma oranlarından bahsediyorum. Eğer ki bu ameliyatlarda yine sperm bulunamıyorsa bile bizim bu spermatit yuvarlak hücre enjeksiyonu dediğimiz metotlarla da yaklaşık yüzde ona yakın bir e, durumda canlı gebelik ve doğumlar elde ede, edebilmeye başladık. Çok izole bir grup haricinde e, yine e, belli bir oranlarda şansları artık sunabiliyoruz.
Alayım ben. Bir de tek alayım.